Sınavdan 100 almak isteyen LGS öğrencileri. Evet, sizi şöyle videonun içine alalım. İlk önce MEB'in yayınladığı örnek sorumuza bir göz atacağız. Onun peşine de hemen sizin için hazırladığım ve sınavlarda garanti çıkacak birkaç tane sorumuzu paylaşacağım. Birinci sorumuzdan başlayalım. Bu programda birinci sayı kısmına 90 yazıldığında EBOB kısmına 18 olması için ikinci sayı kısmına yazılabilecek iki basamaklı sayıların tamamını bulunuz diyor. Birinci sayı kısmımıza 90 yazılacakmış. EBOB'umuz buradan 18 çıkıyormuş. İkinci sayımıza iki basamaklı yazılabilecek tüm sayıları bulun diyor. Burada da zaten programı tarif etmiş. İkinci sayımız ve birinci sayımızın ortak böleni, en büyük ortak böleni 18 olduğuna göre ikinci sayımız kesinlikle 18'in katı olmak zorunda. 18'in katlarını şöyle iki basamaklı olan katlarının hepsini yazıyorum. 18, 36, 54, 72, 90 ve bundan sonraki kısım 3 basamağa geçiş için gerek yok. Buradaki 5 sayımızdan ikinci sayı kısmına 18 yazarsak 90 ve 18'in en büyük ortak böleni 18 olur. 36 yazarsak şartımızı sağlıyor. 54 yazarsak şartımızı sağlıyor. 72 ve 90 yine en büyük ortak bölenleri 18. Fakat burada 90 yazamam. Eğer buraya 90 yazarsam 90 ve 90'ın en büyük ortak böleni yine 90 olacaktır. O yüzden buna çarpı attık. Cevabımız burada gördüğümüz 18, 36, 54 ve 72 olmak üzere 4 tane sayımızdır diyoruz. Şimdi geçelim ikinci MEB'in yayınladığı soruya. Verilen iki doğal sayının aralarında asal olup olmadığını belirlerle ilgili bir sorumuz var burada. Bir tablo vermiş. Yukarıda bize 11 ve 121'e kadar burada birkaç tane sayımızı vermiş. Tablonun kuralı birer kenarı ortak olan iki karede yazan sayılar arasında asal olacaktır diyor. Buna göre tabloyu uygun bir şekilde yerleştirmemizi istiyor bizden. Şimdi burada ilk önce 36 sayısının ortak olan kenarları şuradaki 4 tane nokta koyduğum yer. Buraya 36'nın ortak çarpanlarından kesinlikle koymamam gerekiyor. Çünkü aralarında asal olmasının şartı sadece bir ortak bölenin olmasıydı. Birden başka ortak böleni olmayacaktı. 36 demek 4 çarpı 9. Yani aslında 36 sayısı 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi. Bunu direkt bu şekilde yazabiliriz. Demek ki 36 sayısının içinde 2 ve 3 asal çarpanları var. Şu 4 tane noktaya içinde 2 ve 3 asal çarpanı olanları yazmayacağım. 11'in asal çarpanlarına bakıyorum. 11'in zaten kendisi asal olduğu için çarpanı direkt kendisi. 12 3 çarpı 4'ten oluşuyordu. Yani 4 yerine 2'nin karesi yazarsam 2'nin karesi çarpı 3 diyebilirim. 15 sayısı 3 çarpı 5'ten oluyor. Buraya 3 çarpı 5 yazdım. 25 sayısı 5 çarpı 5'ten oluşuyor. Buna direkt 5'in karesi diyorum. Daha sonra 39 sayısı 3 çarpı 13'ten oluşuyor. Asal çarpanları 3 ve 13. 49 sayısı 7 çarpı 7'den oluşuyor. 49'un asal çarpanı 7, 7'nin karesinden oluşuyor dedik. 91 sayısı iki basamaklı asal olmayan gibi gözüken asal bir sayımızdı. 7 ve 13 sayılarının çarpımından oluşuyor. Son olarak 121 sayısı da 11 çarpı 11 çarpımından oluşuyordu. Yani 11'in karesi yazdık. Bunları ayrı ayrı yazmamın nedeni buradaki sayıları seçerken şu 4 tane noktayı buraya yazmış olduğum 2'nin karesi ve 3'ün karesi, yani 2 ve 3 ifadelerini kullanmayacağım. O zaman 2 ve 3 ortak çarpanı olanları şu 4 tane köşe noktalarına koyabilirim. Orada şuradan baktık, 3 çarpanı olanlar 15 var, 12 var, 39 var. Şöyle bir köşeye 39'u yazarsam şuradan 39'u da elemiş olalım. Daha sonra diğer köşelere 12'yi ve 15'i yazmış olalım. Burada 3 ve 2 çarpanların olduğu kısımlarını yazdım. 12 ve 15'i de hemen yukarıdan eliyorum. Bundan sonraki kısımda buraya 36, 39 ve 12'nin arasına 36 ile de çarpanı bulunmayan baktığım zaman 5'in karesi 25'i yazabilirim. Yazdığım zaman burası 3 ve 13'tü, 2 ve 3'tü. Ortak çarpanları bulunmamış oldu. Üst tarafa geçtim. Buraya 49 yazabilirim. 3 ve 13'te bir bağlantısı yok. Yukarıdan 49'u da elemiş oluyoruz. Alt tarafa geçtim. 12 ve 15 3, 5 ve 2'den oluşuyor. Burada da 2 ve 3 vardı. O zaman ben buraya sadece 11'den oluşan 121'i yazabilirim. 121'i buraya yazdık. Geriye kalan sayılarımızdan 11'i buraya yazdık. Şu yazdıklarımızı da elediğimiz zaman geriye 91 kalıyor. 91 de 7 ve 13'ten oluşuyordu. Şuraya 91'imizi de yazarsak kontrolümüzü sağlıyoruz. 11 ve 15 ile ve 36 ile ortak böleni yok. Bu şekilde tabloyu tamamlamış olabiliriz. Bu tabloyu bunun haricinde sayıları değiştirerek ama şu üçlünün köşelerde olmak şartıyla birkaç farklı versiyonunda deneyebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim 3. MEB'in yayınladığı sorumuza. Buna göre mavi dikdörtgenlerden birinin alanının milimetre kare cinsinden değerini bulunuz demiş. Burada 6 tane eş turuncu dikdörtgensel bölge, 2 tane eş mavi dikdörtgensel bölge verilmiş bize. Şuranın uzunluğunu 8 üzeri 3 vermiş. Bakın burada hemen baktığımız zaman 3 tane kısa kenarın bir tane uzun kenarı eşit olduğunu görüyoruz. Ben o zaman burada kısa kenarlarımı A dersem uzun kenarımın 3A olduğunu göreceğim. O zaman şurası kısa kenarım A, uzun kenarım 3A'ydı. Toplamda baktığımız zaman 4A dediğimiz ifade 8 üzeri 3'e eşit. Burada A'yı bulabilmemiz için 8 üzeri 3 ifadesini 4'e bölmemiz gerekiyor. 4'e bölerken de ikisini de 2 tabanına indirgiyoruz. 8'i 2'nin küpü olarak yazabiliriz. 2'nin küpü üzerinde de kuvvet olarak 3 var. Bölü 4'ü de 2'nin karesi olarak yazdık.
Kuvvetin kuvvetinden 2 üzeri 9 bölü 2 üzeri 2. Bölme yaparken tabanlar eşitse üstlerini çıkartıyorduk. 9 eksi 2'den 2 üzeri 7 çıkacak bizim A gördüğümüz ifade. Şimdi burada mavi bölgelere gelelim. Uzun kenarın 3A olduğunu görmüştük. O zaman şuralar 3A ve 3A'dan toplamda mavinin uzun kenarına 6A diyorum. Daha sonrasında buraya baktığımız zaman şurası da bir tane turuncu bölgenin uzun kenarı eşit. O zaman şu gördüğümüz bölge de 3A'ya eşit. Alanı istiyordu bizden. 6A ile 3A'yı çarptığımız zaman biz iki tane mavi bölgenin alanı birden bulmuş oluyoruz. Bunu da 2'ye böldüğümüz zaman bir tane mavi bölgenin alanı bulmuş olacağız. 6 kere 3'ten 18 A kare bölü 2. 18'de 2'ye bölersek bir tane mavi bölgemizin alanı 9 A kareye eşit olacak. Şuraya 9 A kare yazıyorum. Şimdi A ifadesinin 2 üzeri 7 olduğunu bulmuştuk. O zaman 9 A kare ifadesinde şöyle aşağıya doğru 9 çarpı A gördüğümüz yere de 2 üzeri 7'yi yazdım. 2 üzeri 7'nin karesi olmuş oldu. Bu da 9 çarpı kuvvetin kuvvetinden 2 üzeri 14'e eşit olmuş olacak. Sorunun sonu bizden milimetre kare cinsinden diyordu. Hadi sonra da milimetre kareyi ekleyelim. Bu şekilde cevabımızı 9 çarpı 2 üzeri 14 milimetre kare olmuş olarak buluyoruz. Evet, geçiyoruz şimdi dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz bir bilimsel gösterim sorusu. Burada bize aşağıda dönüştürme vermiş. Bunu kesinlikle sorunun bir yerlerinde kullanacağız demek. 2 ton plastiğin atığın geri dönüştürülmesi plastiğin yeniden üretilmesine göre yaklaşık 11.500 kW enerji tasarrufu sağlamakta. Bu tasarruf sayesinde elektrik üretiminde kullanılan sudan da tasarruf sağlanmaktadır. Türkiye'de 2023 yılında yaklaşık 1 milyon ton plastik atık geri dönüşüme kazandırılarak enerji tasarrufu sağlanmıştır. 1 kW enerji üretimi için yaklaşık 3,6 metreküp su kullanıldığına göre 2023 yılında geri dönüşüme kazandırılan plastik atıklarla yaklaşık kaç santimetre küp su tasarrufunun yapıldığının bilimsel gösterimini istemiş bizden. Şimdi bize soruda verilenleri şuraya da bir yazalım. 2 tonumuzdan 11.500 kW tasarruf yapıyormuşuz. Bizden istediği 1 milyon ton. Şu 1 milyon tonu da buraya 1 milyonu 10 üzeri 6 olarak yazdık. Şuraya x dediğimiz zaman içler dışlar çarpımı yaparsak x'imizi bulabilmemiz için 10 üzeri 6 ile 11.500'ü çarpacağız. Daha sonra bunu da 2'ye bölmüş olacağız. Direkt şurada 11.500'ün yarısı 5750 yapacak. Buraya 5750 çarpı 10 üzeri 6 diyorum. Daha sonra bu bulduğumuz kısmın 1 kW enerji üretimi için yaklaşık 3,6 metreküp su kullanıldığına göre diyor. Bunun metreküp kısmını bulabilmek için şu bulduğumuz ifadeyi 3 tam 10'da 6 ile çarpmamız gerekiyor. Bunu da 3 tam 10'da 6 ile çarptığımız zaman 20.700 çıkmış olacak. Yanında da 10 üzeri 6'sı var. 10 üzeri 6'yı da ekledim. Burası hala metre küp olarak gösteriyoruz. Daha sonra bizden bunun bilimsel gösterimini santimetre küp olarak istiyordu. Santimetre küpe çevirmek için 1 metreküp 10 üzeri 6 santimetre küpmüş. Bu gördüğümüz ifadeyle de 10 üzeri 6'yı çarpmamız gerekiyor. Şöyle işlemi birazcık yukarıya doğru aldım. 20.700 çarpı 10 üzeri 6 burada, 10 üzeri 6 burada. Tabanlar eşit, üstlerini toplarsak 10 üzeri 12 yapmış olduk. Daha sonra bunun bilimsel gösterimini yaparken bilimsel gösterimin formatı A çarpı 10 üzeri N şeklinde yazabilmekti. Buradaki A sayımız da 1 ile 10 arasında olacak. 1'e eşit olabilirdi ama 10'a eşit olma şansı yoktu. O zaman virgülümüzü 1, 2, 3, 4 tane sola kaydırıp şuraya getirmemiz gerekiyor. Virgülü 4 tane sola kaydırdığımız zaman şu iki sıfırın da bir anlamı kalmadı. Üst tarafı da o zaman 4 tane arttıracağız. 10 üzeri 12 idi. 4 arttırırsak 10 üzeri 16 oldu. Bilimsel gösterimi de 2 tam %7 çarpı 10 üzeri 16 diyoruz. Evet, geçiyoruz şimdi 5. sorumuza. Yunus'un yürüdüğü mesafe kilometre cinsinden bir tam sayı olduğuna göre Yunus'un en fazla kaç kilometre yürümüştür diyor. Başlangıç ve bitiş noktaları belli. Gamze başlangıç noktasından başlıyor. Yunus bitiş noktasından başlıyor. Birbirine doğru yürüyorlar ve Gamze 2 kök 5 kilometre yürümüş. Önce şurada hemen 2 kök 5'in neye eşit olduğunu gösterelim. 2 kök 5, 2'yi kök içine 4 olarak alırız. 4 çarpı 5'ten de kök 20'ye eşit. Kök 20 ifadesi kök 16 ile kök 25 arasında olduğuna göre bu da dışarıya 4 ile 5 arasında bir sayı olarak çıkmış olacak. O zaman Gamze'nin yürüdüğü yol 4 ile 5. Şurada 10 kilometrelik yolumuz var. Bunu hemen sayı doğrusu gibi düşünüp başlangıç noktası 0'dı. Şöyle 1, 2, 3. Burayı 10 parçaya bu şekilde bölüyorum. Şurası 5 olsun. 6, 7, 8, 9 ve son olarak da 10 diyoruz. Gamze 4 ile 5 arasında yürümüştü. 4 ile 5 arasında şurada bir yere gelecek. Buraya hemen Gamze'ye yazıyorum. Daha sonra Yunus bitiş noktasından Gamze'ye doğru şuradan sola doğru yürüyor ve yürüdüğü yol bir tam sayıya eşit. Aynı zamanda da Gamze ile arasında 3 kilometreden az bir mesafe kalmış olacak. Ve bizden Yunus'un en fazla ne kadar yürüdüğünü istiyor. En fazla ne kadar yürüdüğünü istediği için Yunus'u şuralarda bir yerde düşünmek yerine Gamze'ye geçip aralarında 3 kilometreden az kalacak bir yeri işaretlemem gerekiyor. Bakın burada iki noktasını seçersem eğer 1, 2 ve 3'ten az olduğunu ve bir tam sayıya geldiğini görüyoruz. O zaman Yunus'un burada gördüğümüz 2 noktasına gelmiş olması gerekiyor. Yunus 10'dan başlamıştı yürümeye. 2'ye kadar geldi. 10'dan 2'yi çıkarttığımız zaman Yunus'un yürüyebileceği en fazla yolun 8 kilometre olduğunu bulmuş oluyoruz. Evet, şimdi MEB'in 6. sorusuyla devam ediyoruz. A ve B doğal sayı olduğuna göre A artı B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. 6 farklı kağıdımız var. Bu kartlarda yazan kareköklü ifadelerden 3 tanesi 5 ile 6 arasında, 3 tanesi de 6 ile 7 arasındaymış. Kök 28 ifadesi kök 25 ile kök 36 arasında olduğu için 5 ile 6 arasındadır. Şuna 5 ve 6 arasında diye yazdım. Kök 33 sayısı da kök 25 ve kök 36 arasında olduğu için hemen buna da 5 ve 6 arasındadır diyorum. Kök A'yı bilmiyoruz. Kök 48 ifadesi. Bundan önceki tam kare ifadelerimizde kök 36, kök 49 var. Demek ki 6 ile 7 arasında. Şuna da 6 ile 7 arasında dedik. Kök 38, 36'dan büyük. Demek ki bu da aynı şekilde 6 ile 7 arasında. Şimdi baktığımız zaman 2 tane 5 ile 6 arasında var. 2 tane 6 ile 7 arasında var. 3 tanesi 5 6, 3 tanesi 6 7 arasında dediğine göre kök A ve kök B ifadelerinden bir tanesi 5 ile 6 arasında olacak. Bir tanesi de 6 ile 7 arasında olacak. Şöyle sırayı bozmuş olmayalım yan yana. Kök A'yı biz 5 ile 6 arasında en büyük değer seçelim. 5 ile 6 arasında alabileceği kısımlar burasıydı. Bunun alabileceği en büyük değer de kök 36'dan küçük olacak tabii ki. Kök 35 diyoruz. B'miz 6 ile 7 arasında olacak. 6 ile 7 arasındaki sayılarımız kök 36 ile kök 49 arasındaydı. B'mizde şu an en fazla 48 gözüküyor. Kök 48 gözüküyor. Fakat burada kök 48'i yazamıyorum. Birbirinden farklı demiş. Burada 48'i kullandı çünkü. O zaman B gördüğümüz yere kök içerisinde 47 ifadesini kullanabiliyoruz. A'nın en büyük değerini 35 yazmış olduk. Artı B'nin en büyük değerini 47 yazmış olduk. İkisinin toplamının en büyük değerini istiyordu bizden. İkisini topladığımız zaman da cevabımız 82 olmuş olacak. Evet, burada MEB'in soruları bitiyor. Buradan sonraki kısımda sizin için hazırladığım, seçtiğim birkaç tane sınav sorusunu göstereceğim. Bir marangoz 96 metre ve 120 metre uzunluğundaki iki kalası hiç artmayacak şekilde eşit uzunluktaki parçalara ayıracaktır. Bir kesim işlemi 6 saniye sürdüğüne göre elde edilen parça sayısı en az kaçtır? Kesme işlemi en az kaç saniye sürmüştür diyor. Şimdi burada 96 ve 120'nin en az parçayı bulmak için en büyük uzunluklara bölmemiz gerekiyor. O zaman en büyük ortak bölenlerini bulacağım. Hemen 96 ve 120'yi yan yana yazdım. 2'den başlıyorum. İkisi de 2'ye bölündü. 2'ye böldüğümüz zaman 48 kaldı. Burada da 60 kaldı. Tekrardan 2'ye bölüyorum. İkisi de 2'ye bölündü. İkisi de 2'ye bölünenlerin yanına şöyle tik attım. 24 kaldı. Burada 30 kaldı. İkisi birden tekrar 2'ye bölünüyor. Hemen önce tikimi atayım. Burada 12 kaldı. Burada 15 kaldı. Sonra baktığımız zaman bu 2'ye bölünerek devam ediyor ama ben ikisi birden tekrar 3'e bölündüğü için 3'ten devam ettim. Burada 4 kaldı. Burada 5 kaldı. 3'ümü de tikimi attım. 4 ve 5 zaten kalan sayılar aralarında asal olduğu için bundan sonra ortak böleni olma şansı yok. Demek ki benim en büyük ortak bölenim burada 2'nin küpüyle çarpı 3'ümüz olacak. Bu da 8 çarpı 3'ten 24'e eşit. Bu iki sayının EBOB'unu 24 bulmuş oluyoruz. O zaman parça sayısı en az kaçtır diyor. 96'yı 24'e böldüğümüz zaman 4 parça bir kalasımızdan gelmiş olacak. 120'yi 24'e böldüğümüz zaman 5 parça da bu kalasımızdan gelmiş olacak. Parça sayısı en az kaçtır diyordu. 4 ve 5'i toplarsak da parça sayısı en az 9'dur diyoruz. Kesme işlemi en az kaç saniye sürer diyor. Bakın burada gaza gelip de buradaki 9 ile 6'yı falan çarpmıyoruz. Kesme işleminde ben bu parçamın 4 parçaya ayrılması için şurada bir tane mantık anlaşılsın diye şöyle göstereyim. Şöyle bir kalasım olsun. Benim bunu 4 parça ayırmam için bakın 1, 2 ve 3 yerden kesmem gerekiyor. 3 tane kesme işlemi 4 parça olan kalasımız için yapıyoruz. 5 parça ayırmak için de bu sefer yine bir eksiği kadar ya da şöyle düşünün. Bakın 1, 2, 3, 4 tane kesik atarsam burada 5 tane parçamız oluşmuş oluyor. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. O zaman bunun içinde 4 tane kesme işlemi yaptık. 3 işlem, 4 işlem toplamda 7 tane kesme işlemi yapıyorum. Bir kesme işlemimde 6 saniyeni sürüyordu. 7 ile 6'yı çarpıyorum. O zaman toplam kesme işlemimiz 42 saniye sürer diyoruz. Bakın güzel bir EBOB EKOK sorusu. Burada önemli olan kısım şu kesme işlemi kısmında kaç parçaya ayıracaksam bir 6 kadar kesme işlemi yapmam gerektiği mantığını anlamam gerekiyor. Evet, geçelim sizin için seçtiğimiz bir sonraki soruya. Sayı doğrusunda x ve y ardışık tam sayılar olduğuna göre x artı y işleminin sonucu kaçtır? Burada 2 kök 5'i hemen kökün içerisine atmamız gerekiyor. 2 sayısı kökün içerisine girerken karesi olarak girer. Direkt 4 olarak yazacağım karesini. 4 çarpı 35'ten de burası kök 140'a eşitmiş. Kök 140'ın önünde ve arkasında bulunan tam kare ifadeleri düşünüyorum. Önünde 11'in karesi olan 121 var. Hemen arkasında da 144'ümüz var. Kök 121 ifadesi dışarıya 11 olarak çıkacak. 144 ifadesi de 12 olarak çıkacak. O zaman burada ardışık sayılarımız x'imiz 11, y'imiz de 12 olmuş oldu. X artı y işleminin sonucunu bulun demiş. 11 ile 12'yi topladığımız zaman buradan da cevabımızı 23 olarak buluyoruz. Basit bir köklü ifade sorusuydu. Evet, geçelim sizin için hazırladığım bir sonraki sorumuza. Dünyanın Ay'a uzaklığı 384 çarpı 10 üzeri 6 metredir. Buna göre dünyadan Ay'a iki defa gidip gelen bir kişinin kat ettiği toplam mesafenin kilometre cinsinden bilimsel gösterimi bulunuz demiş. Bilimsel gösterim sorusu kesinlikle sınavınıza gelecektir bir tane. İki defa gidip gelen kişi. İki defa gitti, iki defa da geldi. O zaman toplam 4 defa bu mesafeyi kullanmış oluyor. 4 ile 384 çarpı 10 üzeri 6'yı çarpmamız gerekiyor. 4 çarpı 384'ten 1536 gelecek. Çarpı 10 üzeri 6 metre diyoruz. Daha sonrasında bunun kilometre cinsinden bize bilimsel gösterimini soruyor. 1 kilometrenin de 1000 metre eşit olduğunu zaten şu alt kısımda bize parantez içinde bir ifade veriyorsa bunu sorunun bir yerinde kullanmam gerekiyor demektir. Benim buradaki metreyi kilometreye çevireceğim. Bunun için de 1000'e bölmem gerektiğini görüyorum. 1000 gördüğümüz yere de 10 üzeri 3 diyebiliriz. O zaman buradan da 1536 çarpı 10 üzeri 6'yı 10 üzeri 3'e böldüğümüz zaman tabanları eşit, üstlerini çıkarttık. 6'dan 3 çıkarsa 3 oldu kilometre. Fakat burada da işlemimiz bitmiyor. Bilimsel gösterim istedi. Bilimsel gösterimin formatını demin söylemiştim. A çarpı 10 üzeri n olmalı. Buradaki A ifademiz 1 ile 10 arasında olmak zorunda. 1'e eşit olabilir. Fakat 10'a eşit olma şansı yoktu. O zaman şuradaki virgül kısmımızı 1'in yanına kadar getireceğim. 3 tane virgülü sola kaydırdım. 1 tam 1000'de 536 oldu. 3 sağa kaydırdığımıza göre üssümüzü de 3 artırmamız gerekiyor. O zaman burası da 10 üzeri 6 kilometre olacak. Bilimsel gösterim hali de bu şekilde diyoruz. Bir tane soru kesinlikle bekliyoruz. Evet, geldim sizin için seçtiğim sorulardan bir diğerine. 12 sayısı 1A 2 basamaklı sayısı aralarında asal olduğuna göre A yerine gelebilecek rakamları bulunuz. Aralarında asal demek birden başka ortak böleni olmayan sayılar demek. Yani bunların en büyük ortak böleni 1 olacak. Başka zaten böleni de yok. 12 sayımız çift sayı ve 12 sayımız 4 çarpı 3'ten oluşuyor. Yani 2'nin karesi çarpı 3'ten oluşuyor. Bunun anlamı ben buradaki 1A ile başlayan sayıya 2 ve 3 çarpanlarını kullanamam. 2'yi kullanamayacağıma göre kesinlikle buraya zaten çift olan rakamlarımı düşünemem. Tek rakamlarımdan A gördüğümüz yere şurada 1 yazabiliriz. 11 ve 12 aralarında asaldır. Birden başka ortak böleni yoktur. A gördüğümüz yere 2'ye bölünmemesi gerektiği için çiftleri yazmıyorduk. 3 yazabiliriz. 13 yazdığımız zaman 12 ve 13 ortak bölenleri yoktur birden başka. 5 yazamam. 5 yazarsam 12 ve 15 ikisi de 3'e bölünür. Burada 5'i alamıyorum. 7 yazabilirim. 17 ve 12 aralarında asaldır. 9 yazabilirim. 17 ve 19 ve 12 aralarında asaldır. A yerine gelebilecek rakamları istemişti bizden. 1 yazabildik, 3 yazabildik, 7 yazabildik ve bir de 9 yazabiliyoruz. 4 tane rakam yazabiliyormuşuz. Evet, aralarında asaldan da bir tane soru bekliyoruz. Şimdi devam edelim. Çözümlenmiş halleri verilen x ve y ondalık gösterimlerinin toplamlarını bulunuz demiş. Bakın bu tarz sorularda ondalık ifadeleri bulurken benim size tavsiyem şöyle 3 tane tire çiz, 3 tane de sağına çiz. Virgülün sol tarafı tam kısmım, virgülün sağ tarafı kesir kısmı veya ondalık kısım diye geçer. Ondalık kısmımız onda birler basamağı, yani 10 üzeri eksi 1'den başlar. Yüzde birler 10 üzeri eksi 2, binde birler 10 üzeri 3, eksi 3 şeklinde devam eder. Virgülümüzün sol tarafı ise birler onlar yüzler basamağı. 1 gördüğüm yeri 10'un 0. kuvveti olarak, 10 gördüğüm yeri 10'un 1. kuvveti olarak ve burayı da yüzler basamağını 12. kuvveti olarak gösterebilirim. Bunu bir kaç tire daha sola veya sağa doğru da aynı mantıkla uzatabilirsiniz. Şimdi x sayısı için şuraya x eşittir dedim. 6 çarpı 10 üzeri 0. 10 üzeri 0 gördüğümüz yerde 6'sı varmış. 10 üzeri eksi 2 gördüğümüz yerde 7'si varmış. Bu ikisini yazdıktan sonra arada kalan kısımları 0 atıyorum. X'imizi 6 tam %7 olarak bulmuş oluyoruz. Geldik y değerimize. Şurada da y'yi göstermiş olalım. 10 üzeri 1'de 7 varmış. Hemen şurada 10 üzeri 1'in hizasında 7 yazdım. 10 üzeri eksi 2'de 8 varmış. 10 üzeri eksi 2 kısmına 8 yazıyorum. 10 üzeri eksi 3'te 6 varmış. Şuraya da 6 yazdım. Daha sonrasında kısmında boşta kalan kısımlarımıza sıfırlarımızı atıyoruz demiştik arada. Bu da 70 tam binde 86'ya eşitmiş. Virgüller alt alta gelecek şekilde 70 tam binde 86'yı yazıyorum. Üst taraf x değerimizdi, alt taraf y değerimiz. Bu ikisini bizden toplamlarını istiyor ondalık gösterimlerinin. Şurada boşta kalan basamaklara kafa karıştırmasın diye 0 ekleyebiliriz. 0, 6 daha 6, 7, 8 daha 15, elde var 1. Buradan aşağıya birimiz indi. 6 aşağıya, 7 aşağıya diyoruz. Cevabımız 76 tam binde 156 olacak. Evet, şimdi son bir tane sorumuz kaldı. Onu da çözdükten sonra artık sınavımıza hazırız demektir.
Evet, son sorumuz EBOB EKOK sorusu. Aralarında asal iki sayının çarpımı 20'dir diyor. Buna göre bu iki sayının EBOB'u ile EKOK'unun toplamı kaçtır diyor. Aralarında asal sayılarımızın EBOB'u, bu bir kuraldı. EBOB AB diyeyim, eğer bu A ve B aralarında asalsa kuralımız ortak bölenleri sadece 1 olabiliyordu zaten. O zaman en büyük ortak bölenleri 1'di. EKOK'la ilgili de aralarında asal iki tane sayımızın ekoku demek bu iki tane sayımızın çarpımına eşittir demek. A ile B'nin çarpımı. Bize zaten A ile B'nin çarpımını, yani iki sayının çarpımını sorumuz 20 olarak vermişti. O zaman ekokumuz 20, EBOB'umuz 1 diyoruz. İkisinin bize toplamını sormuş. 20 ve 1'i topladığımız zaman da cevabımızı 21 olarak buluyoruz. Bu tarz bu kadar basit bir soru çıkmasa da aralarında asal sayıların EBOB'unun 1, ekokunun bu iki sayının çarpımına eşit olduğunu kullanmamız gereken bir soru çıkacaktır. Evet, bu videoyu dinleyerek sınava artık hazırsınız. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Sınavlarınız bittikten sonra sınav sonuçlarınızı bu videonun altına bekliyorum. Görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.